Kameraman koş, şu manzaraya bakar mısınız?
Nasılsın abi? İyiyim, ben de iyiyim.
<laughs> Çok iyi. Ufak bir otele check-in problemi yaşadık. O yüzden yaklaşık bir buçuk saatimiz boşa gitti. Güzelim Türk simidi karşıladı. Bu manzarayı kaçıramayız, tepeden izlememiz lazım.
Canlı, canlı yayın mı yoksa dümen mi yapıyorsun? Doğru söyle.
Arkadaşlar hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zaman önce yaptığım bir rotayı tekrar yapmak için yola çıkıyorum. Şu an Ankara Esenboğa Havalimanı'ndayım. Birazdan bineceğimiz uçak bizi Polonya'nın Krakow şehrine götürecek. Oradan çok güzel bir Baltıklar rotası çizdik kendimize. Bu rotayı yaklaşık üç yıl önce tek başıma yapmıştım. O zamandan beri çok şey değişti. Şu an birlikte tekrar bu rotayı yapalım dedim. Haydi bu güzel yolculukta bize katılın. Çok heyecanlıyım. Tekrar gitmeme rağmen çok heyecanlıyım. Burada ilk ineceğimiz şehir Krakow olacak. Oraya daha önce gitmedim. Ben Varşova'ya gitmiştim. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım güzel bir seyahat olsun. Pasaport kontrolümüzü geçtik. Birazdan yaklaşık üç buçuk saatlik bir uçuşla Polonya'ya gidiyoruz. Hadi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, an itibariyle Krakow'a inmiş bulunuyoruz. Pasaport kontrolü biraz uzun sürdü. Bizim pasaportlarımız bildiğiniz gibi Avrupa Birliği'nden ayrı yerlerde geçtiği için biraz bekledik. Havaalanında indik. Bizi şöyle şurada güzelim Türk simidi karşıladı. Burada da bayağı seviliyor sanırsam. Direkt şöyle simit tezgahı açmışlar. Şimdi bu videoda size detaylı detaylı Krakow'a geliyorsanız ne yapmalısınız, nerelere gitmelisiniz hepsini detaylı detaylı anlatacağız. Krakow bizim Polonya'daki ve Baltıklar turumuzdaki ilk durağımız olacak. Şimdi birazdan taksi çağırıp şehir merkezine geçeceğiz. Nasıl taksi çağırabileceğinizi de şimdi dışarıda anlatıyorum. Burada taksi çağırmak için Bolt uygulamasını kullanabilirsiniz. Uber'i de kullanabilirsiniz ama Bolt'un fiyatları genelde daha uygun gibi. O yüzden biz birazdan Bolt'la taksimizi çağıracağız ve şehir merkezine gideceğiz. Onun dışında şehir merkezine giden otobüsler var, tren de var. Biz birazdan Bolt'tan arabamızı çağırıp şehir merkezine doğru gidiyoruz. Şu an çok heyecanlıyım. Uzun zaman oldu Avrupa'nın bu kısmına gelmeyeli. Avrupa'ya gelmeyeli de uzun zaman oldu. O yüzden heyecanlıyım. Güzel bir macera olsun. Evet, arabamız geldi. Bagajlarımızı koyduk. Şimdi şehir merkezine yaklaştık. Eşyalarımızı bırakıp yerleşip hemen dışarı atacağız kendimizi. Çok güzel görünüyor Krakow. Evet. Ufak bir otele check-in problemi yaşadık. O yüzden yaklaşık bir buçuk saatimiz boşa gitti. Bir iletişimsizlik oldu check-in'de. Her ne kadar biraz enerjimizi düşürse de check-in'i daha sonra hallettik. Geliyorsanız buraya dikkat edin. Birçok otelde self check-in opsiyonu var. Yani gittiğinizde resepsiyonda kimse olmayabiliyor. Bu yüzden rezervasyonunuzu önceden yapmaya dikkat edin. Son dakikaya bırakmayın. Son dakikaya bırakırsanız size check-in için bilgileri atmaları gecikebiliyor ve bizim gibi bekleyebiliyorsunuz. Çok tat kaçırıcı bir durum. Ama her neyse check-in'imizi hallettik. Şu an Krakow'un ana meydanına geldik gerçekten. Dedik.
Canlı, canlı yayın mı yoksa dümen mi yapıyorsun? Doğru söyle.
Video dümen değil de canlı yayın diye. <laughs>
İyi çekimler.
Teşekkür ederim. İyi gezmeler abi, sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Evet, çekimimize <laughs> devam edelim. Bu arada Krakow'da çok fazla Türk var, bunu size söyleyeyim. Şöyle güzel Krakow'un ana meydanına geldik. Gerçekten çok güzel. Avrupa'nın en iyi korunmuş ortaçağ meydanlarından biri Krakow. İkinci Dünya Savaşı'nda çok fazla hasar almamış. Polonya'nın gerisi daha sonra da anlatacağım. Neredeyse tamamen yıkılmış diyebilirim. Ama Krakow şehri o kadar güzel ki Krakow'a dokunmamışlar. O yüzden meydanı bu kadar güzel kalmış. Şehir bu kadar güzel kalmış. Benim uzun zamandır gittiğim en güzel Avrupa şehirlerinden biri. Lviv'i de anımsattı bana. Lviv de buradan esinlenmiş daha çok. Orası da Polonya sınırında bir Ukrayna şehri. İzlenimlerimi aktarayım size. Çok fazla Ukraynalı var gerçekten. Zaten savaştan dolayı buraya göç eden de çok fazla Ukraynalı vardı. Şu an ziyaret eden çok fazla Ukraynalı da var. Çok fazla Türk var. Bunu zaten az önce gördük. Şimdi şurada şöyle güzel bir pazar olduğunu tahmin ediyorum. İçeri girip burayı dolaşalım. Bakalım neler varmış. Evet, şöyle şuradaki işlemeleri görebilirsiniz. Çok detaylı, gerçekten çok güzel yapmışlar. Burada yine Avrupa'nın klasik meydanlarında görebileceğiniz bir saat kulesi var. Şimdi gelin beraber içerideki pazarı gezelim. Bizim kapalı çarşıya benziyor biraz. Gel şu tarafa doğru gezelim. Burada böyle takılar var. Bakın farklı doğal taşlardan yapılmış takıları var. Bizim kapalı çarşıyı çok andırıyor dediğim gibi. Bakın burada geleneksel kıyafetlerini görebilirsiniz Polonya'nın. Onlar da yine burada satılıyor. Yine şu tarafta. Çok renkli, çok güzel kıyafetleri var. Burası daha çok takı ve kıyafet ağırlıklı bir pazar olmuş. Bakın şurada Polonya'nın farklı şehirleri. Szczecin var mesela. Şu Gdansk var mesela. Polonya'nın farklı şehirleri, büyük ihtimal hepsinin farklı bayrakları var eski zamanlardan. Yukarıda görebiliyorsunuz. Yaz geldiği için kafeler şöyle oturma yerlerini dışarı taşımış. Hava soğuk değil bu arada. Hava kapalı. Bazen yağmur yağıyor ama kesinlikle soğuk değil. Şu an tişörtle gayet iyiyiz ve o kadar güzel bir manzara gördüm ki. Gösterebilir misin kameramanım? Avrupa'dan beklediğim meydanlar arkadaşlar. Krakow'da en güzel meydanlara sahip şehirlerden biri. Bakın şurada yine güzel güzel oturabiliyorsunuz yağmur yağmadığı zamanlarda. Ben bayağıdır Avrupa'ya gelmiyordum. En son yaklaşık sekiz dokuz ay önce Atina'ya gitmiştim. Atina'da bize benziyor. Yani çok fazla bir Avrupa havası almıyorsunuz. Uzun zaman sonra, birkaç yıl sonra ilk defa tekrar Avrupa'ya geldim. O yüzden tekrar eski anıları canlandırmak, bu manzaraları görmek gerçekten çok güzel hissettiriyor. Tam bir Avrupa meydanı. Kocaman bir katedralimiz var.
O kadar güzel ki gerçekten. Tabii bizim şanssızlığımız biraz tadilata denk geldik meydanda. Ama olsun, yine de çok güzel. Polonya biliyorsunuz Schengen vizesi gerektiriyor. Ama Schengen vizesinin nispeten daha kolay alındığı ülkelerden. Eğer Schengen vizesi almayı düşünüyorsanız Polonya aklınızda bulunsun. Hem de gezmek için ilk durak olarak gerçekten çok güzel destinasyonlardan biri. Kaybolasınız geliyor. Gerçekten gezmeye ilk başladığımda hissettiğim şeyleri tekrar hissetmeye başlıyorum. Çünkü belli bir zamandan sonra artık birbirini tekrar etmeye başlıyor. Ama bir ara verdikten sonra ve daha sonra böyle güzel şehirlerle başlayınca gerçekten inanılmaz güzel hisler içerisindeyim şu an. Şu meydanı gösterebilir misin arka tarafta? Meydanı bir de bu açıdan görelim. Gerçekten muhteşem. Evet, şimdi şehrin eski kapılarından birine doğru yürüyoruz. Bu caddeden birlikte. Tam karşımızda o da. Burada bakın tabii artık kebap bizden çok dünya yemeği oldu. Dünyanın her yerinde görebiliyorsunuz. Thank you. Bakalım ne varmış burada. Bir şey aldık ama arkadaşlar. kırk zloty'ymiş şöyle. Bu arada zloty'yi de size söyleyeyim. Şu an bir euro dört nokta elli dört zloty yapıyor. An itibariyle bir zloty de yaklaşık on bir Türk lirası yapıyor. Ben daha önce geldiğimde bir zloty dört Türk lirası yapıyordu. Şu an neredeyse on bir katımız para birimi olarak. Ama fiyatlar genel olarak uygun. Burası yine Avrupa'ya kıyasla da daha uygun tatil yapabileceğiniz yerlerden biri. Biz şöyle şehrin kapısına doğru yürümeye devam edelim. Polonya'nın hamur işleri çok meşhur arkadaşlar. Burada görebiliyorsunuz çok fazla hamur işi tüketiyorlar. Onun dışında mantı da yine burada çok meşhur. Pierogi deniyor Polonya'nın mantısına. Bir başka meşhur yemeği zapiekanki. Onu daha sonraki videolarda size göstereceğiz. Genelde hamur işi üzerine gidiyor yemekleri. Bunun bence bir sebebi de yüzyıllardır bu ülkenin savaştan rahat görmemesi arkadaşlar. Yüzyıllardır gerçekten bir o taraftan bir bu taraftan çekiştirmişler bu ülkeyi. Hatta yüz yirmi üç yıl boyunca da bin sekiz yüzlerden bin dokuz yüzlerin ortasına kadar bu ülke üç ülke tarafından bölünmüş. Avusturya, Rusya ve Prusya bu ülkeyi parçalara ayrılmış ve yüz yirmi üç yıl boyunca Polonya halkı dilini, kültürünü korumak için uğraşmış başka devletlerin yönetimi alt-, altında. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı'nda bağımsızlığını kazanmış. İkinci Dünya Savaşı'nda tekrar çok büyük acılar çekmiş arkadaşlar. Yaklaşık altı milyon insan Polonya'da can vermiş. Bunların yarısı da Yahudiymiş tabii, Nazi olaylarını, Nazi soykırımını biliyorsunuz. O yüzden gerçekten geçmişi çok acı dolu bir ülke. Dediğim gibi çok yokluk çektiği için yemeklerinin de böyle hamur işi bolluğunda olması çok normal.
Gelirseniz şuralarda şöyle paralarınızı bozabilirsiniz. Çoğu yerde kredi kartı geçiyor. Ama yine nakit harcamak isterseniz yanınızda euro getirip buralarda bozabilirsiniz. Şöyle bal mumundan bir müze var. Bal mumundan ünlülerin yer aldığı Messi ve mister Bean'i koymuşlar. Evet, şöyle şehrin kapılarından birinin önüne geldik. Burada rehberimiz bir şeyler anlatıyor İspanyolca. İspanyolcamız olsa biz de onlara katılırdık ama maalesef henüz onu ekleyemedik. Çok hoş. Gerçekten bu tarihi sokaklarda yürümeyi çok özlemişim. Bu kadar güzel korunmuşunu kolay kolay bulamıyorsunuz. Bu arada şöyle Żabka adında marketler var. Bunlar gece geç saatlere kadar açık. Buralardan alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Yine burada bir adet kebapçımız var. İnanılmaz yaygın arkadaşlar. Avrupa'da zaten bilen biliyordur. İnanılmaz yaygın. Doğu Avrupa'da da çok fazla yaygın. Şimdi şöyle şehrin kapılarından birine geldik. İçinden geçip ana şehrin eski şehir diyorlar buna. Az önce dolaştığımız kısım eski şehirdi. Old Town diye geçiyor İngilizce'de. Böyle korunaklı kapılardan geçerek girebiliyorsunuz. Bunun dışında artık modern şehir var. Modern yapıları görüyorsunuz. Biz de şimdi bu kapıdan geçerek bir manada eski şehrin dışına çıkmış olacağız. Hemen burada bir sokak müzisyenimiz daha var. Biraz kulaklarımız şenlensin. Bakar mısınız? Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Polonya zaten genel olarak inanılmaz yeşil bir ülke. Krakow'da gerçekten çok yeşil. Ben daha önce Varşova'yı gezmiştim. Gördüğüm kadarıyla Krakow gerçekten çok daha yeşil. Şöyle güzel parkları var. Şehrin, eski şehrin iki tarafında da gördüğüm kadarıyla şu an. Gerçekten inanılmaz huzurlu, inanılmaz güzel bir şehir. Ben şimdiden Krakow'u çok sevdim. Sizinle bir tur attık Old Town'da ama tekrardan gireceğiz. İçini dışını güzelce gezeceğiz Old Town'un. Evet, şöyle çok güzel at arabaları geçiyor. Tarihin içinde yürüyorsunuz arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ve şu atın desenlerine bakar mısınız? Zebra gibi. Evet arkadaşlar, şu an Wawel Kalesi'ne geldik. Birazcık şehrin dışına doğru yürüdük on dakika civarı. Şöyle güzelim bir kale var. Burası Wawel Tepesi olarak geçiyor. Polonya'nın kralları geçmişte hep bu bölgede yaşamış. Biz de şimdi o kaleye gidiyoruz. Ama giderken gördük ki Burada hava kararmıyor arkadaşlar. Saat şu an dokuzu geçti. Şöyle pespembe bir hava var. Beyaz geceleri duymuşsunuzdur. Buralarda, yani Baltıklarda ve daha yukarısında hava yazın kararmamaya başlıyor. Tabii ki burada kararıyor. Biz şu an çok güneydeyiz. Ama burada bile saat dokuzda böyle pespembe bir havayı görebiliyorsunuz. Biz bu yolculuğumuzda Baltıklarda daha yukarı doğru gideceğimiz için daha beyaz gecelerin en kralını göreceğiz. O yüzden gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü ne kadar güzel olduğunu unutmuşum. Şu atmosferin güzelliğine bakar mısınız? At arabaları geçiyor. Saatin kaç olduğunu unutuyorsunuz. Arkanızda güzel bir kale. Gelin arkadaşlar.
<laughs>
Bu manzarayı kaçıramayız. Tepeden izlememiz lazım. İnanılmaz güzel arkadaşlar.
Harika.
Çok güzel. Gezmek muhteşem arkadaşlar. Yani bu binaların size verdiği hissiyatı geçtim. Bu saatte böyle bir havaya şahit olmak gerçekten bambaşka hisler uyandırıyor. Çok güzel. Bakalım şimdi kaleye yetişmeye çalışacağız. O yüzden biraz acele edelim kameraman. Muhteşem, gerçekten muhteşem. Wawel Kalesi'ndeyiz arkadaşlar. Evet, şu an kaleye doğru tırmanıyoruz. Şuraya bakar mısınız? Yani bu kadar güneyde olmamıza rağmen beyaz geceler gerçek arkadaşlar.
Ve saat dokuz.
Saat şu an dokuz. Ve daha güneş batma eğilimine girmedi bile. Ben Krakow'da böyle olduğunu bilmiyordum açıkçası. Tallinn'de ve yukarısında, Estonya'da ve yukarısında gece on ikide ben şahit olmuştum böyle manzaralara. Ama Krakow kadar güneyde böyle olduğunu bilmiyordum gerçekten. Çok güzel ve buradan itibaren gittikçe de güzelleşecek. Kameraman koş.
<laughs>
Kameraman koş. Şu manzarayı gösterir misin kameraman? Şu manzarayı gösterir misin?
Gerçekten harika.
Oh yeah, I mean, yeah, it's like this one.
Evet, şimdi kalenin avlusuna giriyoruz. İnanılmaz güzel bir tepeye yapmışlar bu kaleyi. Şu detaylara bakar mısınız? Çok güzel arkadaşlar. Çok çok güzel. Wow. Şuraya bakar mısın?
Wow.
Şuraya bakar mısınız? İnanamıyorum. Muhteşem bir yerdeyiz arkadaşlar. Wawel Kalesi'ndeyiz. Wawel Tepesi'ndeyiz. Şöyle etrafımda kalenin duvarlarını görebiliyorsunuz. Şöyle inanılmaz güzel kiliseler var.
Çok güzel bir sakinlik hakim buraya. Gerçekten harika hissediyorum. Krakow ilk gün muhteşem başladı. Baltıklar rotamızın ilk günü muhteşem başladı. Muhteşem devam edecek arkadaşlar. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Şu yukarıda Polonya bayrağı dalgalanıyor, görebiliyorsunuz. Bir beyaz, bir kırmızı renkten oluşuyor sadece. Şu an ise kalenin arkasındaki manzaraya doğru gidiyoruz. Çok güzel ya arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şurayı tekrar gösterir misin kameraman? Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Tekrar söylüyorum, Wawel Tepesi'ndeyiz şu an. Ve manzarayı izlemek için şu an kenara doğru gidiyoruz. Şu an saat dokuzu yirmi geçiyor. Ve şu manzaraya bakar mısınız?
Wow.
Kameraman koş, şu manzaraya bakar mısınız? Wow, inanılmaz arkadaşlar. Ve daha yeni başlıyoruz. Beyaz gecelere daha yeni başlıyoruz. Şimdi size harika bir nehir manzarası göstereceğim. Şu manzaraya bakar mısınız dostlar? Beyaz gecelere hoş geldiniz. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten inanılmaz güzel bir şehir. Zaten Avrupa şehirlerini bilirsiniz, genelde nehirlerin etrafına kurulurlar. Buranın nehri de gerçekten çok güzel ve inanılmaz güzel bir tepedeyiz şu an. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Şöyle Wawel Tepesi'ne gelirseniz biraz erken gelin çünkü tam gün batımına denk gelecek saatte kapanıyor. En azından bir son dakika da olsa yetişebildik ve biraz size burayı gösterebildik. Gerçekten şu an Krakow'da en beğendiğim yer oldu Wawel Kalesi. İnanılmaz etkileyici. Ve burada gezip görebileceğiniz çok fazla yer var içerilerde. Böyle bir nehir manzarası. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şurayı gösterir misin? Gel bro. Evet, şimdi Vistula Nehri'nin kenarına geldik arkadaşlar. Burada inanılmaz güzel bir gün batımı eşliğinde yürüyoruz. İnsanlar koşup oynuyor. Çok güzel bir park var burada. Yemyeşil ağaçların arasındayız. Hemen az önce olduğumuz Wawel Kalesi'nin aşağısına geldik. Çok güzel. Gerçekten çok güzel bir atmosfer var. Beyaz geceler değil tam olarak hala bu. Beyaz geceler dediğimiz olay güneşin hiç batmaması. Yani gece on ikiden sonra da batma, batmıyor olması.
Bu hissi yaşamadıysanız, beyaz geceleri tatmadıysanız kesinlikle bir kere de olsa kuzeyde bir yere yazın gitmenizi öneririm. Çünkü gerçekten bambaşka bir his. Yaşadığınızı hissediyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu bölgedeki ülkeler de yazın günler uzun olduğu için kışın da tam tersi günler kısa oluyor. O yüzden kışın çok dışarıda geçiremeyen insanlar yazın bolca dışarıda vakit geçiriyorlar. Uyku süreleri bayağı bir düşüyor yazın. Ama gece dışarı böyle olsa açıkçası ben de pek uyumazdım. Muhteşem manzaralar eşliğinde Vistula Nehri kıyısında gezimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar Old Town'a geldik, ana meydana geldik. Burayı bir de gece gözüyle görelim dedik. Gerçekten o kadar güzel ki şuranın güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz güzel. Saat kulesi arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Burada ceplerinize dikkat edin arkadaşlar. Avrupa'da bu tarz meydanlarda gece kapkaçlar çok oluyor. O yüzden burada ceplere, çantalara dikkat etmek önemli. Çok kalabalık değil, çok sorun olacağını sanmıyorum ama yine de siz dikkatli olun. Yurt dışında pasaport kaybetmek, soyulmak hiç tatlı olaylar değil. Şu atmosferin güzelliğine bakar mısınız? Sanki orta çağa ışınlandım gerçekten. Arkadaşlar burada havada uçuşan oyuncakları burada bile Çinli bir arkadaş satıyor. Gerçekten inanılmaz bir çalışkanlık seviyesi. Ben böyle bir şey görmedim. Yani buralı birinin satmasını beklersiniz. Burada bile Çinli birisi satıyor. Gerçekten helal olsun.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Arkadaşlar şimdi biraz acıktık. Kameramanın eli ayağı titremeye başladı. Ona hızlıca bir şeyler yedirmeye geldik. Kendisi bir sporcu olduğu için buradaki hamur işlerini pek yiyemiyor. O yüzden klasik dönerciye geldik. Şimdi bir tane et döner istedik. Burada Hintli amcamız bize et döneri pişirecek ve burada yiyeceğiz bakalım. Tadı nasıl birlikte yorumlayalım. İki kutu döner aldık. Tanesi yirmi zloty, yani beş euro civarına aldık. Bakalım tadı nasıl olacak. Evet, şöyle dönerimiz geldi arkadaşlar. Önce kameramızı veriyoruz. O aç olduğu için hemen bir tadına baksın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Thank you.
Thank you.
Orada buradaki dönercimiz de daha önce Türklerle çok çalışmış. Bize Türkçe birkaç kelime de söyledi. Kendisi Hindistanlı.
Nasılsın abi? İyiyim, ben de iyiyim.
<laughs> Çok iyi. Really nice, huh?
Yes. I, I remember this one, but I not forget because fifteen years, fourteen years ago.
Uh-huh. Yeah. What's your name?
Madan. Madan.
Maden.
Yes.
Nice to meet you, Maden.
Yeah.
Hindistan'dan Irak'a çalışmaya gitmiş arkadaşlar.
It's nice person. Madan.
O yüzden çok fazla Türk arkadaşı varmış. Bayağı yorulduk. Saat şu an gece on ikiye geliyor neredeyse. Çok yorgunuz. Sabahtan beri yoldayız. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Krakow ilk günümüz gerçekten çok güzeldi. Ben çok keyif aldım bu şehirden. Krakow'a kesinlikle gelmelisiniz arkadaşlar. Ankara'dan, İstanbul'dan direkt uçuşlar var. Hem de çok uygun fiyatlara gelebiliyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ederim. Ve buradan çok güzel yerlere de gidebiliyorsunuz. Çok meşhur tuz madenleri var. Oraya günübirlik gidebiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere Nazi soykırımının yapıldığı kamplardan biri Auschwitz burada. Oraya da gidebiliyorsunuz. Polonya genel olarak gezmek için çok güzel bir ülke. Schengen vizeniz varsa da zaten Baltıklar gezmek için çok güzel ülke. Buradan Almanya'ya da geçebilirsiniz. Kesinlikle başlangıç noktası olarak Polonya'yı öneriyorum. Sıradaki durağımız Varşova olacak. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın ve rica ediyorum tekrardan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.